Zam, ölüm, işkence.
Artık insanların, yoksul halkın, işçi sınıfının, öğrencinin boğazına kadar dayandı. Bu zamlarla yaşanmaz, zamlar geri alınsın demek için buraya toplandık.
Bir tarafta yoksulluk, işsizlik yaşanırken diğer tarafta bir avuç azınlık lüks, şatafat içinde gününü gün ediyor. Elektriğe, doğalgaza, akaryakıta gelen yüksek zamlarla beraber ödediğimiz vergilerde katmerleşerek artıyor. Bir taraftan elektrik dağıtım soyuyor, diğer taraftan devlet. Özelleştirmeler sonucu gelinen noktada elektrik dağıtım şirketleri elektriğin kilovatını devletten 32 kuruşa alırken 165 kuruşa vatandaşa satıyor. Artık çifte soygundan bıktık. Yeter artık diyoruz. Başta elektrik olmak üzere A'dan Z'ye her şeye gelen ve gelecek olan zamların geri çekilmesini istiyoruz. Su, doğalgazdan alınan KDV'nin %11'e düşürülmesini istiyoruz. Vergide ve ücrette adalet istiyoruz. İşçi, memur, emekli ücretlerine ek zam istiyoruz. Maddi imkansızlık nedeniyle faturalarını ödeyemeyenlerin elektrik, gaz ve suyu kesilmemelidir. Kamu kaynaklarından sağlanacak desteklerle şirketlerin vergi borcu silinmemeli, yurttaşların karanlıkta, soğukta ve susuz kalmaları önlenmelidir. İnsanca bir yaşam sürebilmek için eşitlik, özgürlük, laiklik, adalet, barış ve bağımsız bir yargı istiyoruz.
Genel grev, genel direniş! Genel grev, genel direniş!